Canlarım, bugün Toca Life World'da gelen yeni güncelleme hakkında konuşacağız. Ee, şimdi Toca Life World'un karakter yapımcısı bölümüne yeni şeyler gelmiş. Mesela bakın, bakın saç. İlk öncelikle bu saçı hiç beğenmedim açıkçası ama şu saç, e, bu saç da çok güzel bir saç. Burada da böyle bir saç var ama bu saç şeye çok benziyor, bakın buna. Ama bu yanları şey olanı, bir de böyle bir tane rastlalı saç var. Gözlere gelince böyle bir göz var da bu göz biraz saçma olmuş Toca Boca. Maalesef yani. Bunun bir de alttaki şey var. Bu gelmiş miydi bilmiyorum ama bir de bu var. He, karakterim şu an saçma sapan bir karakter oldu. <laughs> Ne saçını sonra yapayım. Kaşları bir şey gelmemiş. Ağız ooo oo, bakın bu gelmiş, bu gelmiş, bu gelmiş. De bu gelmiş. Ay <laughs> bu çok tatlı değil mi arkadaşlar? Tam tontiş ağzı. Şimdi çocuk kısmı, e, kısmına da bir şey gelmiş olabilir. E, çilleri bir şey gelmemiş. Hanlar bir şey gelmemiş. Ne yaş şeyine bir şey gelmemiş. Bakar mısınız şuna? Aşık oldum ya. Şunlara şunlara. E, bu şey. <laughs> Ay, çocuk annesinin hiç. Ah gitti sandım. Burada da böyle bir tane bu o benim okul şey eteğime benzeyen kıyafet. Wow, diyeceğim de bu ne bok gibi ama olsun, Toca Boca'm yapmış. Sonra başka da bir şey yok galiba. Aa, bu da bu gelmiş. Aa, arkadaşlar ne kadar güzel şeyler gelmiş. Bu hostes sanırım. Bu e, bu şey alışveriş merkezindeki yer. Çiçekçi. Normal işçi. Ah, <laughs> Noel Baba gelmiş arkadaşlar. Toca Boca mantıklı bir şey getirseydin keşke aşk kokuşkoda. Böyle bir şey. Böyle bir şey. Aa, bu gelmiş zaten. Buraya o şeyin şapkası gelmiş. Bakalım. Burası yine normal. Burada Toka, e, Toca Boca'nın doğum günü az kaldı. Buraya da bir şey gelmiş. Buraya da bir şey gelmemiş. Buraya da bir şey gelmemiş. Gözlüklere bakacağım. Aa, yeni gözlük gelmiş. Bu kırılmış gözlük. Bir böyle gözlük gelmiş. Ee, bu şey kombin. Bakın. E, bunun kombinini yapayım. Kırılmış gözlük bu. <laughs> Neyse. Ee, sonra buradan aa böyle bir tane tam e, babaannemin gözlüklerine benzeyen bir gözlük gelmiş. Böyle bir tane, ooo, çok güzel bir şey gelmiş. Bir de Noel Baba'nın şeyi gelmiş. Buraya bu vardı zaten sanırım ama bu gelmiş, bu eklenmiş. Buraya da böyle bir şey gelmiş. Şimdi çocuk şeyine bakmaya gidiyorum. Evet, çocuk şeyine geldim. No, no, e, Laura'nın saçı neden böyle olduğu hakkında fikrim yok. Aa, yine aynı şekilde bu saç burada da var işte, bu saçlar çocuklara.
Gözde bir değişiklik yok. Kaşta yok. Ağızda yok. Çocukla şeyine gelmemiş herhalde. Gördüğünüz gibi burada bir şey yok. Evet, böyleydi güncelleme, yeni gelen güncelleme. Ben açıkçası çok beğendim. Şöyle kendi karakterime geldim. Çok güzel bir güncelleme ama en beğendiğim güncelleme söyleyemedim. Güncellemelerden biri şunların gelmesi sanırım. Ama güncel güncellemeler, güncellemelerden biri. Yani en beğendiğim bunlar değil. Ee, böyle çok güzel bir güncellemeydi. Ben beğen, aşırı beğendim. Toca Boca'm. Ee, bir de sanırım şey hediye kısmı vardı ya, oraya da güncelleme gelecek. Bir sürü hediye e, alacağız. O zaman görüşürüz arkadaşlar. Beğenmeyi ve abone olmayı.